Biz tam da kadın mücadelesi yürütürken, bu ülkede bir alternatifin öncülüğünü yapıp örmeye çalışırken maalesef erkek egemen iktidar, tekçi, milliyetçi, cinsiyetçi, kadın düşmanı, halkların ama en başta Kürtlerin düşmanı AKP, MHP ittifakı her alanda kadınlara saldırmaya devam ediyor. 25 Kasım'da bütün dünyada kadına yönelik şiddetle kadına yönelik şiddete karşı mücadele ve dayanışma günü olan 25 Kasım'da İstanbul'da, Şırnak'ta, Van'da, Mardin'de, İzmir'de, İstanbul'da yani Türkiye ve Kürdistan'ın dört bir yanından alanlara çıkan kadınlar devlet şiddetiyle, polis şiddetiyle yüz yüze kaldılar. Kadınların bacakları kırıldı, kolları yerlerinden çıkartıldı. Şırnak'ta burada tarifi edilemez bir biçimde işkenceyle kadınlar gözaltına alındı. Kadınlara itiraz etmeyin dediler, mücadele etmeyin. Bizim karşımızda direnmeyin, biat etmeyin mesajı verdiler. Ama kadınlar Türkiye'nin ve Kürdistan'ın dört bir yanında biat etmeyeceklerini, mücadele etmeye devam edeceklerini sadece 25 Kasım'da değil, yılın 365 günü, haftanın 7 günü, günün 24 saati bu rejimin karşısında mücadelelerini yükseltecekleri mesajını verdiler. Yetmedi, 27'sinde Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun yapmak istediği İstanbul'daki etkinlikte benzer bir biçimde saldırıya maruz kaldı. Kadınlar orada da işkenceyle gözaltına alındı. Bu da yetmedi. 29 Ekim günü, 29 Kasım günü, yani kadına şiddetle mücadele ve dayanışma haftasında Tevgere Jinên Azad aktivistleri, TJA'lı kadınlar, Ankara merkezli 14 ilde yapılan o operasyonda toplam 21 kadın arkadaşımız gözaltına alındı. Bu kadın arkadaşlarımız dün emniyet ifadeleri tamamlandıktan sonra adliyeye getirildiler. Sabah saatlerine kadar sorgu devam etti. Tabii biz bunun bir sorgu olmadığını, bunun hukuki bir mesele olmadığını çok iyi biliyoruz. Ama maalesef en nihayetinde sabah saatlerinde toplam 8 arkadaşımız tutuklandı, 13 arkadaşımız adli kontrolle serbest bırakıldı. Tevgere Jinên Azad, TJA, 10 yıllardır yürüttüğü kadın özgürlük mücadelesiyle sadece kadınların özgürleşmesi için adım atmadı. Büyük bir toplumsal dönüşüm de yarattı. Kadınlar bu topraklarda topluma da öncülük yaparak şiddetsiz bir toplumu, Kadınların özgür, eşit yaşayabileceği bir yaşamı inşa etme iddiasında oldular. Defalarca gözaltına alındı kadınlar, defalarca tutuklandı, dört duvar arasında rehin tutuldu. Burada Silopi'de yine aynı rejim tarafından 3 kadın katledildi ama kadınlar mücadele etmekten vazgeçmedi. Çünkü biz kadınlar bu tekçi faşist rejimlerin karşısında özgürlüğümüzü inşa etme iddiasından hiçbir zaman vazgeçmedik. Bu operasyonlarda, bu siyasi soykırım operasyonları da bu mücadeleden geri adım attıramayacak. Arkadaşlarımız dört duvar arasında da ruhen ve zihnen bu mücadelenin bir parçasılar. Dört duvar arasında da bu mücadeleyi büyütme kararlılığındalar. Her çıktıkları mahkeme salonunda yargılanan değil, yargılayan pozisyonda oldular. Her çıktıkları mahkeme salonunda bu erkek egemen tekçi rejime her defasında ders verdiler. Her defasında geride adım atmayacaklarını, biat etmeyeceklerinin mesajlarını verdiler. Biz de buradan bu mücadelenin hiçbir zaman yerde kalmayacağını, tek bir kadın arkadaşımız kalana kadar kadın özgürlük mücadelemizi yürüteceğimizin bir kez daha sözünü veriyoruz. Ve inanıyoruz ki en nihayetinde tarihsel olarak da bize gösterdiği deneyimlerimizle bizler kazanan bizler olacağız. Kaybedenler tekçi rejimler olacak. Kaybedenler kadına şiddeti, sömürü, yoksulluğu, ezilmeyi reva gören AKP-MHP ittifakı olacak. Kaybeden AKP-MHP ittifakının kadın düşmanı tekçi politikaları olacak. Evet, başta da ifade ettiğim gibi bugün yerel yönetimler tartışmasını yürüteceğiz. Bildiğiniz gibi 2 gün sonra Türkiye'de kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıyan yasanın düzenlenmesinin yıl dönümü. 5 Aralık 1934 tarihinde Türkiye'de kadınlara seçme seçilme hakkı tanıyan yasa düzenlenmesi yasa olarak kabul görmüş ve yürürlüğe girmiş. O günden bugüne, bakın size sadece birkaç istatistiği paylaşacağım. O günden bugüne neredeyse resmiyette var olan bu kadın temsiliyeti ya da seçme hakkı neredeyse uygulanmamış vaziyette. 1934'ten 2009'a kadar sadece Türkiye'de, bakın sadece 1934'ten 2009 tarihine kadar sadece 85 kadın belediye başkanı olabilmiş Türkiye'de.
Son seçimlerde AKP 77 ilde aday çıkartmış. Bu 77 ilde 1243 tane aday belirlemiş ve bu adayların sadece 44'ü kadın ve bu 44 adaydan da sadece ve sadece 6'sı seçilmiş. CHP belediyelerinde 57 ilde toplam 904 belediye başkanı adayı gösterilmiş. Bunlardan 44'ü yine kadın ve sadece 10 tane belediye başkanı seçilebilmiş. Bizler HDP olarak en son gerçekleştirilen yerel seçimlerde yıllardır verdiğimiz büyük mücadeleler sonucunda 3 iken 9'a yükselttiğimiz, 9 iken 15'e yükselttiğimiz, 2004 sürecinde BDP ile seçime girdiğimiz dönemde 102 belediyeden 96'sında eş başkanlık sistemini uygulayarak aslında Türkiye tarihinde yıllardır siyasi partilerin başaramadığını HDP olarak tek başımıza başarma gururunu bir kez daha paylaşmak istiyoruz. HDP seçime girdiği tüm illerde eş başkanlık sistemini uyguladı ve bu en son belediyelerde 65 belediyeden resmiyette 24'ü ama toplam 59 belediyemizde eş başkanlık sistemini uygulayarak eşit temsiliyeti, eş başkanlık sistemini kadın belediyelerinin güçlü adımlarını atmaya devam edeceğimizin bir kez daha aslında altını çizmiş olduk. Yine sadece yerel yönetimlerde eş başkanlıkla değil, mecliste de il özel idaresinde de benzer bir biçimde eşit temsiliyeti uygulayan bir siyasi partimiz. Ama sadece partimizde eşit temsiliyet seçilmişlik düzeyinde de değil. Bugün Silopi Belediyesi'nde alınan işçiler istihdamda da eşit temsiliyet iddiasıyla yol yürüyen bir partimiz. Sadece bu süreç içerisinde son seçimden bugüne 25 olan kadın sayısı burada Silopi Belediyesi'nde elimizde maalesef az kalan kayyum atanmayan belediyelerden bir tanesi. Silopi Belediyesi'nden 25 kadından 65 kadına yükseldi kadın istihdamı. Her birimde kadın istihdamını sağlayan belediyelerimiz, yerel yönetimler, perspektifimiz ve yönetim biçimimiz var. Bazı bildiğiniz gibi kadın istihdamı da maalesef her defasında cinsiyetçi iş rollerine, iş bölümüne göre düzenleniyor. Ama burada yine Türkiye'de ender olan örneklerden birini sizlerle paylaşmak istiyorum. Silopi Belediyesi'nde fen işlerinden temizlik birimine, yani aslında erkeklerin hep kendi alanları olarak gördüğü, kadının çalışamayacağı, fikir üretemeyeceği, iş üretemeyeceği, yönetemeyeceği birimlerde de kadın istihdamını sağlayan belediye yerel yönetimler pratiğimiz var. Sadece yerel yönetimlerde değil, merkezi siyasette de her defasında, her seçimde Eşte eşit temsiliyeti sağlama iddiasıyla kadınların siyasete katılımı, toplumsal yaşama katılımın öncülüğünü gerçekleştiriyoruz. Batman'da kayyum atansa da belediye eş başkanlarımız görevlerinin başındadır, halkın içerisindedir, halkın talepleri ve istekleri doğrultusunda çalışma yapmaya devam edeceklerdir. Van'da kayyum atansa bile hakeza aynı Mardin'de, Cizre'de. Yani bizler yeni ölme iddiasından vazgeçmeyeceğiz.